Hello, herkese merhaba. Evet, uzun bir aradan sonra tekrar birlikteyiz. Bugün böyle oturalım, birazcık sohbet edelim. Bir yandan da ben dışarı çıkacağım, onun için hazırlanayım dedim. Şimdi size hızlı bir bilgi vereyim. Ee, aslında bir sürü video çekmiştim güya tatile gitmeden önce onları koyacaktım. Fakat bir plansızlık oldu. Gittiğim yerde internet yoktu ve bunları yapamadım. Şimdi ise ülkenin durumu meydanda. Hani böyle hiçbir şey yokmuşçasına eski videoları da koymak istemedim. O yüzden ilk önce bir bu videoyu çekiyorum. Bu sırada bu videoyu şu yüzden de koyuyorum. Hani herkes kendi çapında bağışlar, şunlar bunlar bir şeyler yaptı. Biz de yaptık malum durumlardan ötürü. Ama diyorum ki ben de bu ay dolap hesabımı sizin için aşağı koyacağım. Hani oradan satılacak olan her şeyi bağışlamaya karar verdim. Kendi kendime bir ay gibi bir süre koydum. Eğer bu bir ay içerisinde ürünler satılmazsa da direkt yani kıyafet şeklinde bağışlamayı düşünüyorum. Yani sanki win-win gibi. Hem sizin beğendiğiniz bir şey olursa onu uygun fiyat almış olursunuz. Hem de parasıyla da bağış olmuş olur. Eğer olmazsa da zaten kıyafetler gidecek. Bu şekilde. Bunu böyle bilgilendireyim dedim. Ha bir de ayrıca diğer videolarımı da koymaya karar verdim. Normalde koymayacaktım. Ama hatta normalden daha fazla video koymaya karar verdim. <laughs> Bir mucize olup bir videom böyle binlerce, milyonlarca izlenirse ondan da eğer para gelirse tabii ki de onu bağışlamayı düşünüyorum. Yani bu şekilde. Evet, maalesef ki böyle saçma sapan bir durumdan geçiyorum. Hani buraya günler sonra, haftalar sonra gelip negatif konuşmak istemezdim ama yani konuşmamak da bir garip olur diye düşündüm. Bu sırada merak ediyorum, hani sizinle normal arkadaş gibi konuşuyorum. Yani insanlar böyle çok tepkili. İnsanlar bir şey paylaşıyor, niye paylaşıyorsun? Bir şey paylaşmıyor, niye paylaşmıyorsun? <laughs> Böyle garip bir şey oluyor her doğal afette diyeyim. Bilmiyorum sizin bu konudaki görüşleriniz ne şekilde ama açıkçası ben hani kendi görüşümü söyleyeyim. Ben de bir şey paylaşmadım. Çünkü bir şey direkt benim kendi kapımın önünde olmadıkça, yani bu ne demek? Umursamıyorum değil. Yani yeterli bilgiye sahip değilsem bilgi kirliliği olmaması açısından açıkçası paylaşmaya uygun görmüyorum. Ki yeterince orada olan insanlar gerekli doğru paylaşımları da yapıyor diye düşünüyorum. O, o yüzden olayın içinde bulunan insanlardan dinlemek daha mantıklı bence. Yani benim de paylaşım yapmama amacım o şekilde. Ama tabii siz ne düşünüyorsunuz? Lütfen aşağı yazın. Merak ediyorum çünkü bence bu <laughs> bayağı olay oldu. Yani sanki başka olay yokmuşçasına insanlar onu paylaştın, bunu paylaşmadın bilmem ne. Yani böyle, böyle bireylerin ne yaptığına, ne yapmadığına odaklanacağımıza bence asıl probleme odaklanmamız gerekiyor.
Neyse. Yani bu da bu şekilde. Ha bu sırada şeyi söylemeyi unuttum. Hani ben de yapacağım bağışları açıkçası belediyelere yapmayı düşünüyorum. Yani eğer onu istemiyorsanız bilmiyorum. Bu ay almayabilirsiniz. Yani o şekilde. Başka diyebileceğim bir şey yok bu konuyla ilgili. Evet. Yanmıştım zaten. Daha da bir yanık oldum. Evet, bu olayları bir kenara bırakacak olursak kendime geleyim. Dediğim gibi tatildeydim. Bir hafta boyunca yazlığa gittim. İnternet yoktu, hiçbir şey yoktu. Niye öyleydi hiçbir fikrim yok. Normalde o şekilde değildi. Ama olsun, birazcık dinlendik tüm bu olaylar olmadan önce. Bizim yazlığımız da Silifke tarafındaydı, Mersin Silifke. Yani orası da her deniz kenarı olduğu gibi <laughs> sanki orası da yanıyor. Sanki değil, orası da yanıyor. Yani göreceğiz bu yangınlar bittiğinde elimizde ne var ne yok ancak o zaman görebileceğiz gibi. Bilmiyorum yani bir şey diyemiyorum. Üzülmekten başka da yapabileceğim bir şey yok. Yani kendi çapımda yapabildiğimi yapıyorum ama herkes gibi sadece Instagram'a ve televizyona bakabiliyorum Ankara'dan. Başka yapabileceğimiz bir şey yok gibi şu anda. Üzücü yani. O yüzden bir yandan da ona denk gelmek istiyorum. Hani insanlar çok eleştiriyor. Hani burada tabii ki de tamamen kendi düşüncelerimi söylüyorum. Katılırsınız, katılmazsınız da işte ormanlar yanıyor, tatilini paylaşıyor. Ormanlar yanıyor, bilmem yemeğini paylaşıyor falan. Yani emin olun bence yedi yirmi dört insanlar bunu takip ediyor zaten. Ama arada paylaşmaları da açıkçası benim <laughs> pek umurumda değil. Kim ne yaparsa yapsın. Yani dediğim gibi başkasının hayatı veya da herkes her şeyi umursamak zorunda da değil, biliyor musunuz? Gerçekten umursamıyor da olabilir ve bunun için maalesef ki eleştiremeyiz insanları. Çünkü insan dediğimiz varlık sanki böyle bir varlık. Herkesin aynı şekilde empati yapmasını, umursamasını veya tepki göstermesini ya da aynı duyguları yaşıyorsanız bile sizin gibi dışa vurmasını bekleyemezsiniz diye düşünüyorum. Bilmiyorum, bu sürekli sosyal medyada olduğumuz için ya sürekli yangınlar ve başkalarına yapılan aşağılamaları gördüm. O yüzden ne bileyim bununla ilgili böyle bir karşılıklı konuşayım dedim. Yani o umursamıyorsa ne bileyim yani bana ne, ben elimden geleni yapıyorum. Zaten dediğim gibi bütün hayat böyle değil mi? Herkes umursadığı şeyler için bir çaba harcıyor, emek harcıyor, yardım yapıyor. Yani o yüzden bence başkalarının hareketlerine o kadar takılmaktan daha çok kendimiz ne yapabiliriz ona bakmak lazım diye düşünüyorum. Nacizane düşüncem bu şekilde. <laughs> Bu sırada sevgili Yami de gerçekten azıtmış durumda. Çok korkunç. Susmuyor. O yüzden arkada bu şekilde onun ağlamasıyla bir makyaj yapacağız. Yapacak bir şey yok. Sizlere başka ne Update verebilirim diye düşünüyorum da gerçekten ama gerçekten hiçbir şey yapmadım. Hatta yine geçen seferki vlog gibi böyle Starbucks'a gideyim, yeni bir şey deneyeyim dedim. O kadar içimden dışarı çıkmak gelmedi ki. Çünkü akşam haberle yatıyoruz, sabah haberlerle kalkıyoruz. Korkunç ama sizin için, ya yalan söylemeyeyim, birazcık kendim için eve sipariş verdim. Merak ediyorsanız Starbucks'tan yeni böyle saçma sapan bir adı var. Karamel, coffee, brownie, frappuccino diye bir şey. Yani damar tıkayıcı bir şeye benziyor ama tadını beğendim. Çok ağır olur zannediyordum fakat güzel yani. Böyle üstünde kıtır kıtır brownie ve karamel parçacıkları var. Hoşuma gitti. Bugünün Starbucks içeceğiydi. Ne diyeyim, sizin için içmeden önce güzel bir fotoğrafını koydum. Yani açıkçası içimden hiç ama hiç video koymak gelmiyordu. Ama işte dediğim gibi sonra aklıma bu fikir geldi. Neden olmasın yani, değil mi? Ne kadar neyle yardım edebiliyorsak edelim diye. Yani bu videoyu bile tipimden anlıyorsanız birazcık mutsuz çekiyorum diyeyim. Kendimi zorluyorum birazcık ama olsun. Bir şekilde kendimizi motive edip ne kadar zor olsa da morali yükseltmek lazım. İşte benim için makyaj, video çekmek, belki olursa işte yardım toplamak. O şekilde şeyler yaparak motive oluyorum. Siz ne yapıyorsunuz bu sırada? Hani siz böyle durumlarda motive olmak için neler yapıyorsunuz? Dediğim gibi normalde koymayacaktım videolara ama sonra işte ya kendimden yola çıkarak diyeyim. Evet, bütün gün izliyorum, ediyorum haberleri vesaire. Ama bir, bazen de böyle çok bunaldığımda, kafa dağıtmak istediğimde yaptığım şey, neyden hoşlanıyorsunuz? İşte ben makyajdan hoşlanıyorum. Bir makyaj öylesine beş yüzüncü defa izlediğim Tati'nin bir videosunu falan açmak yani rahatlatıyor beni. O yüzden dedim ki belki insanların buna da ihtiyacı vardır. O yüzden yani videolarımızı koymaya devam edeceğim bu dönemde. Umarım bu video çıkana kadar da <laughs> biraz daha düzelmiş olur ortalık. Şimdi şeyi düşünüyorum, hani bir ay sonra yapacağım dedim de bağışı umarım problem olmaz. Yani problem olacağını zannetmiyorum. <laughs> Öyle bir hasar aldık ki merak etmeyin, hani bir senede bence anca toparlanır bunun maddi zararları, doğaya olan zararını bilemiyorum bile artık. Korkunç, hiçbir orman kalmadı. Ne hale gelecek Türkiye? Önümüzdeki, hani bunun sonucunu hemen de görmeyeceğiz bence. Önümüzdeki dört beş sene içerisinde eğer bu şekilde yanmaya devam ederse hani neye dönüşecek hiçbir fikrim yok. Evet, bu sırada yüzümüzde bu kadar. Dudağıma ne sürsem ya, çok alakasız bir şey buldum ama şu Clinique'in Böyle bir şeye. Bunu süreyim bari. Böyle fresh bir görüntü olsun. Bu da lip balm tarzı. Çok hafif renk veren bir şey. Çok kötü bir pembeymiş gerçekten. Hele bu yanık tipimle o kadar kötü oldu ki ama yapacak bir şey yok. Ha, son olarak videomu bitirmeden önce tekrar hatırlatıyorum. Dediğim gibi dolaba birkaç tane daha yeni ürün koyacağım. Hatta birkaç tanesi yanında, onları da göstereyim. Şöyle ya birkaç tane elbise, kullanılmamış palet vesaire falan. Bunlardan işte kazandığımız bütün her şeyi de dediğim gibi ilgili belediyelere yollayacağım umarım. Umarım güzel olur. Hani umarım sizin de beğeneceğiniz şeyler içinden çıkar. Dediğim gibi eğer almazsanız hiç sorun değil. Yani para olmazsa kıyafet şeklinde bunlar gidecektir. Yani evet, o zaman bugünlük videomuz bu şekilde. Yani diğer videolarım emin olun daha moralinizi yüksek tutacaktır ama bugün elden gelen bu kadardı. O zaman tamamdır. Buraya kadar izlediyseniz çok ama çok teşekkür ederim. Lütfen abone olmayı, beğeni bırakmayı ve yorum bırakmayı da unutmayın. Evet, tamamdır o zaman. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye.